Efendim bugün Türkiye'de GDO'lu yem ham maddesi üretimi yasaktır. Ancak yurt dışından ithal edilen yem ham maddelerinde Avrupa Birliği yasalarında, Avrupa Birliği direktiflerinde izin verilen birkaç GDO tipine ancak Türkiye'de de izin verilmektedir. Bizim Türkiye'de üretilen ham maddelerin dışında yurt dışından ithal etmek zorunda olunan ham maddelerden örneğin bir soyada GDO vardır. Ancak bu GDO demin de dediğim gibi Avrupa Birliği standartlarında, Avrupa Birliği yasalarında izin verilen zararsızlıkları tespit edilmiş olan GDO'lardır. Ve bu GDO'lu yemler, bu GDO'lu yemleri içeren bu soyalı yemler tavukçuluk işletmelerinde kullanılmaktadır. Ancak bu yemlerle beslenen veyahut da GDO'suz yemle beslenen tavuklarda yapılan analizlerde her ikisine de hiçbir kimyasal ve fiziksel özellikler bakımından hiçbir farkın olmadığı tespit edilmiştir. Bundan dolayı Türkiye'de satılan tavuk etleri Avrupa Birliği'nde satılan tavuk etleri kadar güvenilirdir. Bugün bilimsel gelişmelerin ışığı altında bu GDO'lularla beslenen tavukların yenmesinde hiçbir sakınca yoktur. Avrupa Birliği normlarında kabul edilmiş, onaylanmış olması lazım. Zaten Tarım Bakanlığı'nda bu konuda müsaadesi yoktur. Bunun dışındaki hiçbir GDO'lu yemin Türkiye'ye ithal edilmesi söz konusu değildir.